Arkadaşlar merhaba. Yeni bir sürüş izlenimi videosuyla karşınızdayız. İzmir'de Selçuk Havalimanı'nda yanımda görmüş olduğunuz mavi rengiyle son derece göz alıcı olan Renault'un yeni modeli Rafale ile birlikteyiz. Markanın D-SUV olarak konumlandırdığı Rafale ismini biraz önce bize oldukça eğlenceli anlar yaşatan bir gösteri uçağından 1934 yılında Fransa'da havalanan ve oldukça da ses getiren Rafale'den alıyor. Rafale zaten mavi rengiyle o döneme damgasını vurmuştu. Oradaki mavi rengi şu anda Renault yeni Rafale modelinde ana lansman rengi olarak kullanıyor ki benim oldukça hoşuma gitti. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz tabii ki beğenilerinizi veya eleştirilerinizi. Rafale markanın D-SUV olarak konumlandırdığı bir model. Renault'un D-SUV gamı geçtiğimiz günlerde Dacia'dan alınarak artık Renault logosu taşıyan yeni Duster ile büyümüştü. Ve SUV model gamı şu anda Captur'la başlıyor ki Captur da geçtiğimiz günlerde yenilendi ve yarın da Captur'la buluşacağız. Captur'un hemen üzerinde konumlanan, B SUV olarak konumlanan Duster, Duster'ın üzerinde de C SUV olarak bildiğiniz gibi Austral oldu. Austral'den sonra tabii ki marka uzun bir zamandır bir D SUV, daha büyük hacimli bir SUV arayışındaydı ve bunu da, buradaki boşluğu da Rafale ile doldurdu. Lansman rengi olarak Rafale'in mavi renginden bahsetmiştik. Şu anda lansman rengiyle yanımızda. Diğer renkler ise kırmızı, beyaz, mineral gri ve siyah. Austral'de şu anda satışta olan renkler. Tek farklılık şu özel mavi renk ki bu mavi renk aracın hemen her detayında, biraz sonra sizlere göstereceğim, hemen her detayında vurgulanmış. Mavi rengi özellikle burada yenilikçi ön ızgarada görüyoruz. Bu ızgara yakından bakıldığında, dikkat edildiğinde buradaki petek desenleri aslında Renault'un logosunu oluşturuyor. Siyah, parlak siyah bir malzeme var ve hemen arkasında da kontur olarak mavi desen tercih edilmiş. Bu mavi desenle birlikte de aracın ne tarafından bakarsanız bakın hareketli görülen ve araca da derinlik ve biraz da estetik katan özel bir ızgarayla karşı karşıyayız. Tabii sadece ızgara mı? Değil. Burada Matrix LED farlarımız var. Daha ince ve yatay konumlandırılmış ve agresif bir görüntü sağlıyor. Tabii yüksek konumlanan kaput çizgisiyle birlikte de araca güçlü bir ön yüz, güçlü bir görünüm kazandırıyor.
Burada yine önemli bir detay, gündüz farları özel. Burada bumerang detayı, bir bumerang deseni gibi gözükse de bu iki tane hem sağda hem soldaki gündüz farlarını bir araya getirdiğinizde bu da ortada görmüş olduğunuz yeni ve oldukça şık Renault logosunu oluşturuyor. Bu konuda tasarımcılar gerçekten 2020 yılından bu yana hiç boş durmamışlar ve özellikle estetikteki ince işçiliklere ve oradaki değişik kodlamalara özen göstermişler ve yoğun mesai harcamışlar ki ortaya da bence görüntü olarak oldukça şık ve fastback bir SUV profili, tabii D SUV profili olan özel ve benim de çok beğendiğim bir model ortaya çıkmış. Araca yandan baktığımız zaman uzun boyu hemen dikkatinizi çekmiştir. Fastback SUV profili ve uzun boyu, uzun dingil açıklığı ile birleştiği zaman ortaya sportif bir D SUV çıkmış ve oldukça da şık. Yan kapıların üzerindeki hat çizgileri belirgin ve yine siyahla birlikte kombine edilmiş. O kontrast, maviyle kontrast renkler seçilmiş. Ön camın çerçevelerinde, dikiz aynası kaplamalarında ve kapı eşiklerinde yine 20 inçlik aerojantlar araçta bulunuyor. Tabii 21 inç olur muydu? Bu tabii ki sizin yorumunuza bağlı. 21 inç bence daha şık olurdu ama bu arada da konforu olumsuz etkileyebilirdi. Bu konudaki yorumlarınızı aşağıya belirtebilirsiniz. Yine ön tarafta Esprit Alpine, yani Renault'un diğer modellerinde de gördüğümüz, özellikle Austral'de gördüğümüz en zengin donanım paketini işaret eden Esprit Alpine'in A harfini görüyoruz. Ki bu arada Rafale Türkiye'de sadece Esprit Alpine donanımla geliyor. Arka bölümde köpek balığı yüzgeci şeklindeki anten. Burada Lamborghini Urus ile hayatımıza giren ve Peugeot 408 dahil birçok modelde de karşımıza çıkan özel çift kanat şeklindeki spoiler hemen dikkatimizi çekiyor. Arka bölümde uzun ve geniş bir arka cam yer alıyor. Ancak tabii ki eğimli yapısı nedeniyle içeride arka bölüm için dar bir görüş açısı olduğunu da söylemek lazım ki bunu biraz sonra içeride de bahsedeceğim. Ve önemli bir özellik, arka camda bir silecek yok. Tabii aerodinamik nedenler yüzünden aerodinamiği geliştirmek için bunu tercih etmemişler ama ya ben şahsen hemen hemen bütün modellerde arka camda silecek olmamasını bir eksiklik olarak görüyorum. Çünkü sağanak yağmurda ve zorlu yol koşullarında oldukça hayat kurtaran işlevsel bir seçenek. Keşke burada da olsaydı diyelim. Bagaj kapağının çıkıntısının hemen altında sağda ve solda 3 boyutlu yatay formlu yine LED farlarımız, LED stop farlarımızı görüyoruz. Ortada yine büyük bir Renault logosu ön ızgarada görmüş olduğunuz gibi yer alıyor. Bir imza gibi yine italik harflerle yazılmış Rafale yazısı da krom harfleriyle oldukça şık bir görünüm katıyor arka bölüme.
Hemen E-Tech hibrit aracın hangi versiyon olduğunu vurgulayan logomuz burada. Daha altta ise gösterişli kalın tasarlanmış siyah kaplamalarla arka tamponumuz bulunuyor. Bu tamponun altında da daha açık tonlu bir mat gri detay yer alıyor. Siyah ve mat gri ile birlikte mavi rengin uyumu da arkada burada gördüğünüz o hareketli yapıyla birlikte şık ve sportif bir görünüm sağlıyor. Bu arada Rafale bir D SUV ve D SUV'lere özgü de bir bagaj hacmi var. Gelin bagaja bir göz atalım. Elektrikli bagaj kapağımızın hemen altında 627 litrelik hacme sahip bir yükleme alanı var. Hemen burada yüksek yükleme eşiğimiz var. Daha altta ise stepnemizin bulunduğu ve yine kriko ve değişik aksamların yer aldığı bir alan da var. Burada da kapaklı ceplerimiz var. Bu kapaklı ceplerin arkasında ise tabii ki işte sigorta sistemi ve bir takım ekstra sistemler yer alıyor. Burada önemli bir detay var. Bagaj eşiğinde burası zarar görmesin ve çizilmesin diye burada metalik görünümlü gri renkli ekstra korumalarımız da yer alıyor. Ve bagajımızı yine kolay bir şekilde tek bir düğme yardımıyla elektrikli bagaj kapağımızı kapatabiliyoruz. Dış tasarımdan bahsettik. Gelin bir de iç tasarıma bakalım. İçeride görüşmek üzere. Aracın içerisine bindiğimiz zaman, evet, dışarıda da bahsettiğim o uzunluk içeride oldukça fark ediliyor. Şu anda işte 1.80 boyunda birisiyim. Daha önceki videolarda da bundan bahsetmiştim. Dik oturduğum zaman baş mesafem oldukça iyi. Baş mesafemin de iyi olmasının bazı nedenleri var. Onu ön tarafa geçtiğim zaman anlatacağım. Önde ideal sürüş pozisyonunda ve ön yolcunun da ideal oturma pozisyonunda iken koltuk, nasıl oturursam oturayım dizim asla ön koltuğa ulaşamıyor. Burada oldukça da iyi bir mesafe kalıyor. Arka bölümde ön koltuk sırtlarında fileleri görüyoruz. Burada çok şık dikişler var. Fransız bayrağını simgeleyen mavi, beyaz ve kırmızı renkli dikişlerimiz ön koltuk, arka koltuk ve kapı içlerinde her yerde karşımıza çıkıyor. İçeride %60 geri dönüşümlü malzemelerden oluşturulmuş koltuk sırtları ve minderlerinde alkantara kumaşı görüyoruz. Ortada, arkada çift havalandırmamız var. Havalandırma ızgaramız var. Altta Type-C girişlerimiz var. Arka cam dar bir görüş açısına sahip. Arka koltukların kafalıkları ise çok fazla yatırılamadığı için görüşü biraz kısıtlıyor. Ortadaki bölümde ise kafalık bölümü yekpare tasarlanmış. Bunun da bir nedeni var. Evet, burayı çektiğimiz zaman burada Bayağı geniş bir kol dayamamız var. Bu kol dayamamızı kapağını kaldırdığımız zaman burada yine Type-C girişlerimizin olduğu bir güzel de bir kumaş kaplamalı bir zemini olan güzel bir alanımız var. Burada da çift bardak tutucumuz var. Ama bu bardak tutucularımız aynı zamanda işlevsel. Bunları çevirdiğiniz zaman burada hem bardak tutucu olarak kullanabiliyorsunuz hem de buradaki şekilleri kullanarak buraya tablet veya büyük ekranları yerleştirebiliyorsunuz ve yolculuklarınızı keyifli bir hale getirebiliyorsunuz. Evet, aracın önünde de yine iyi bir diz mesafesi ve yine cömert bir baş mesafesi var. Koltuğun arkada da ben bunu fark etmiştim. Önde de koltukların hem sırtta hem baldır kısmında yanal destekleri oldukça başarılı ve sportif koltuklar mevcut. Elektrikli koltuklarımız bel için özel bir masaj fonksiyonuna da sahip. Hemen bunu da belirtelim. Aracın ön konsolu tamamen Austral ile birebir aynı. Buradaki ekranımız 12.3 inçlik bir dijital gösterge ekranı ve yine 12 inçlik bir R-Link multimedya ekranı burada mevcut. Çift parçalı ekran, bir bütünleşik gibi duran siyah güzel bir kaplamanın içerisinde ve burada tabii ki dik duran bir tablet gibi oldukça büyük bir ekrana sahibiz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımız hibrit bir ünite. 130 beygirlik benzinli motor ve 70 beygirlik elektrik motorun kombine çalışmasıyla 200 beygirlik bir güç açığa çıkıyor. Bu da size her türlü yol koşulunda konforlu sürüş imkanı veriyor. Diğer yandan Renault uzun zamandır üzerinde çalıştığı, en son Duster'da da karşımıza çıkan hibrit modellerinde kullandığı komplike bir şanzımanla karşımızda. Burada da benzinli motor için 4 kademe, elektrikli motor için de ekstra 2 kademeli çok modlu bir otomatik şanzımandan bahsediyoruz. Bu da sürüşte sarsıntısız ve geçişleri hızlı ve konforu ve performansı da olumlu yönde etkileyen o benim de çok beğendiğim bir şanzıman olmuş. Bunu daha önce Duster videosunda da söylemiştim zaten. Austral ile benzerlikten bahsetmişken yine orta bölümde bu uçak kokpitlerini anımsatan konsol hareketli. Öne doğru çektiğimizde burada bir ruhsatımızı da koyabileceğimiz bir göz bulunuyor. Hemen üzerinde kablosuz şarj ünitesi bulunuyor ve kola geriye çektiğimizde de burada çift bardak tutuculu bir alana sahip oluyoruz. Önde de 2 adet Type-C ve burada yine bir güç girişimiz mevcut. Aracımızın kart şeklindeki anahtarı da oldukça şık ve Renault bu lansmana özel olarak bize sıra dışı bir etkinlik yaptı. Aracımızın anahtarını gökyüzünden paraşütçülerle attı.
Paraşütçüler anahtarımızı gökyüzünde süzülerek bize getirdiler ve sanırım bu da Türkiye'de veya dünyada herhalde gerçekleşen lansmanlarda da bir ilk olarak karşımıza çıktı. Renault sıra dışı lansman etkinliklerine imza atmaya devam ediyor. Bakalım bizi daha ne sürprizler bekliyor. Biz incelememize devam edelim. Arka bölümde de olduğu gibi ön bölümde de kapı içlerinde yumuşak deri görüyoruz. Üzerinde yine Fransız bayrağını simgeleyen mavi, beyaz ve kırmızı dikişler yer alıyor. Cam açma, otomatik dikiz aynası katlama ve dikiz aynalarının elektrikli kumandaları kapı kolçağında yer alıyor. Kapı içlerinde hoparlörlerimiz mevcut. Harman Kardon bir ses sistemi kullanılıyor araçta. Metal kaplama, sert plastik ve derinin uyumuyla birlikte şık ve estetik kapı tasarımları da yine bence Rafale'e çok güzel bir hava katmış. Önde de bu girintili çıkıntılı o tasarımları görüyoruz. Yatayda genişlik algısı uyandıran havalandırma ızgaralarımız ön bölümde yer alıyor. Burada da dikey bir havalandırma ızgaramız var iki ekran arasında ve sol tarafta hemen konsolun en solunda. Yine bu konsolun en sol tarafında bir tek düğmeye basarak güvenlik sistemlerini aktif edebiliyorsunuz veya devreden çıkartabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi artık güvenlik donanımları zorunluluk ve yasa gereği bütün araçlarda uygulanması gerekiyor. Şerit takip, kör nokta gibi pek çok sistem artık bütün araçlarda olmazsa olmaz şartlar haline gelmiş. Rafale tam 30 adet sürüş destek sistemine sahip. Bunu da hemen belirtelim. Dijital gösterge panelimizin grafikleri çok iyi, büyük tasarlanmış, kolay anlaşılır ve kişiselleştirilebilir. Aracın direksiyonu üstü ve altı bizim daha önce yine Renault modellerinde görmüş olduğumuz gibi hafif düz bir yapıya sahip. Üç kollu direksiyon ele iyi oturuyor. Daha sportif ve daha kompakt bir görünüme sahip. Buradan telefon bağlantınızı, menüleri kişiselleştirmeyi, adaptif sürüş sistemini aktif etmeyi ve mesafe kontrolü ve ses ayarları gibi pek çok işlevi direksiyon üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine 9.3 inçlik oldukça da iyi çalışan bir head-up display sisteminin de bu araçta mevcut olduğunu söylemem gerek. Direksiyondan bahsetmişken direksiyon üzerinde sürüş modlarını da ayarlayabildiğimiz bir multisense düğmemiz var. Bunu spor otomobillerde görüyoruz genellikle ve Renault Rafale'de bu spor otomobillere gönderme yaparak o düğmeyi buraya yerleştirmiş. Buradan istediğiniz gibi Comfort, Eco, Sport, kişisel ayarlar yapabildiğiniz Perso gibi değişik sürüş modlarını seçme şansı size tanıyor.
Ortada ise ekranımızı hemen sağdaki düğmeden açıyoruz. Burada navigasyon dahil, araçtaki sürüş destek sistemlerinin hangilerini aktif edip edemeyeceğinizi kişisel olarak ayarlayabileceğiniz dahil birçok sisteme sahipsiniz. Bunun içerisinde kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay bağlantıları da dahil olmak üzere. Yine çerçevesiz görünen güzel bir dikiz aynamız var. Dokunmatik, oldukça şık aydınlatma düğmelerimiz var. SOS düğmemiz hemen burada yer alıyor. Solar Bay denilen özel perde sistemi, biraz sonra değineceğim. Kumandası burada yer alıyor. Burada ise güneş gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir alan ve hemen önünde de işlevsel dış bükey, geniş arka koltukları gösteren bir dikiz aynamız mevcut. Evet, kapatmak için doğru ayarı bulmanız gerekiyor. Solar Bay sistemi demişken Renault Rafale'de özel bir perde sistemi kullanıyor. Burada bildiğiniz tek bir tuşla o kayar perdeler yok. Kayar perde olmadığı için nano bir sistem kullanılıyor ve bu çok parçalı bir sistem. Buna basılı tuttuğunuz zaman kademeli olarak perde kapanıyor ve yine kademeli olarak bunu açabiliyorsunuz. 4'e 3 veya %50 şeklinde ayar yapabiliyorsunuz. Bu da manuel bir perde veya otomatik bir perde olmadığı için arkada tavanın 2-3 santim daha alçalmasını engellediğinden çok iyi bir baş mesafesi size sağlıyor. Evet, bu kadar araçtan bahsetmişken isterseniz gelin bir de yola çıkalım ve aracın yol performansından bahsedelim. Evet, yola çıktık. Hibrit bir ünite ve 130 km hıza kadar elektrikli bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak hızınız ne kadar yüksekse elektrikli olarak sürdüğünüz menzil o derece kısalıyor. Renault Rafale çok ilginç bir özellikle geliyor. Bunu daha önce Talisman'da görmüştük. 4 Control adı verilen bu özellikte arka lastiklerde ön lastikler gibi belirli bir açıda dönüş yapabiliyor. Ve 50 km hıza kadar olan bir süratte araç viraja girdiğinde ön lastikler ne tarafa dönüyorsa arka lastikler de o tarafa doğru belirli bir açıda dönüyor. Ancak 50 kilometrelik hız sınırı aşıldığında bu defa arka lastikler ters yöne dönüyor ve sizi hem virajda dengede tutuyor. Aynı zamanda da aracın dönüş yarıçapını önemli ölçüde düşürüyor. Bu aracın dönüş yarıçapı, bu kadar uzun bir aracın dönüş yarıçapı şu anda Clio ile eşit. Yanlış duymadınız. Bu 4 Control sistemi sayesinde artık uzunluk hiçbir şey ifade etmiyor. Siz Renault Rafale ile Clio gibi çok rahat dar alanlarda manevra yapabiliyorsunuz.
Son olarak size söylemek istediğim aracın fiyatı da açıklandı. Türkiye satış fiyatı 2.650.000 lira. Şu anki güncel rakam, tabii bu sürekli günden güne değişiyor. Biz bugün için bu rakamı verebiliyoruz, lansman fiyatı. Aynı zamanda da opsiyonların hepsini aldığınız zaman da 200 bin lira civarında ek bir ödeme yapmanız gerekiyor. Araçla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.